Pilava, pilava, pilava.
Pilava!
Haydi pilava, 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 pilava. Haydi pilava, haydi pilava, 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 pilava.
Haydi bakayım pilava, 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 pilava. Haydi bakayım pilava, haydi bakayım pilava.
Haydi pilava, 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 pilava. Haydi bakalım pilava, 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 pilava. Haydi pilava, haydi pilava. Haydi bakalım pilava, haydi bakalım pilava. Haydi pilava, haydi bakalım pilava, pilava, pilava. Haydi bakalım pilava, haydi bakalım pilava.
Pilava, pilava, pilava.
Haydi pilava, pilava, pilava.
Pilava, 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 pilava.
Haydi pilava, haydi pilava, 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 pilava. Haydi bakalım pilava, pilava, pilava.
Haydi bakayım pilava, haydi bakayım pilava.
Pilava, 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 pilava. Haydi bakalım pilava, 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 pilava. Abi burada davul çalmak yasak. elli beş senedir biz bu mahalleyi çalıyoruz. Dedemgil falan. Burada birisi davul çalmış. Abilerden birisi. Onu, onu böyle fırlatıyor. O zamandır böyle davul çalmak yasak.
Rivayete göre bundan iki yüz yıl evvel burada yaşanan bir hadiseden dolayı rivayete göre bir davulcu davul çalarken başına bir hal gelmiş. Ondan sonra da bu konuyu, davulu kaldırıyorlar. Buradaki sultana, Emir Sultan Hazretlerine saygıdan dolayı, saygıdan dolayı pilava, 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 pilava diye insanları zillere basarak sahura kaldırıyorlar. Tabii burada bunun ayrıyeten de şeyi var. Mahallemize yeni taşınan insanlar pilava pilava bağırdığın zaman aşağıya tencereyle iniyorlar. Acaba pilav dağıtılıyor diye. Ama ne yazık ki indiğinde tabii pilavanın nedenlerini öğreniyor. Emir Sultan Mahallesi bildiğiniz gibi Emir Sultan Hazretlerinden dolayı saygın bir bölge. Onun için bu saygınlıktan dolayı davul çalınması yasaklanmış ve pilava pilava diye geliyor.
Peki rivayette davulu çalan kişiye ne olmuş abi? Yani
Vallahi söylendiğine göre kendisini çekirge sırtlarında bulmuş. Rivayete göre çekirge sırtlarına bulunca da bir daha buralara davulcular girememişler ve girmemişler. Daha önce bağırdım.
olarak.
Pandemi döneminde buraya davulcular giremedi, gelemediler yasaklardan dolayı. Ben kendim muhtarlık olarak bu görevi aldık. Burada geceleri çıkıp pilava, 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 pilava diye bağırdık ve bağırmaya da devam edeceğiz. Sıkıntı olduğunda.
Bir ba- bağırsan abi nasıl olur?
Pilava, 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 pilava.
Peki.
Mahallede yirmi senedir yaşıyorum. Ee, uzun yıllardır burada davul çalınmıyor. Sebepleri bir takım halk efsaneleri var. Bir takım davulcuların başına gelmiş hadiseler var. İşte davulu patlayanlar, akıl sağlığını kaybedenler ya da işte evinde bir, bir tanesini duymuştum hatta. Deneme yapıyor, buraya geliyor hani ne olacak diye. Bir şey olmuyor, evine gidiyor, yatıyor, kalktığında başka bir bölgede uyanıyor sabah kalktığında. Ee, buranın öyle bir gizemli tarafı var. Halk efsaneleri de var. En önemli kısmı burada yatan e, Hazreti Hüseyin'in soyundan gelen Emir Sultan Hazretleri var. İleride Zeyniler Kabristanlığı var. Orada da çok Ebu Hüs-, e, Molla Yusuf, e, Molla Hayali zatlar yatıyor. Bu bölge Bursa'nın gizli bir hazinesidir aynı zamanda. Evliyalar şehri Bursa. Bu bölgede de insanlar, özellikle davulcu Ee, arkadaşlar saygıdan dolayı, en en başta saygıdan dolayı bunu yapmıyorlar. İkincisi de e, bunu kıran insanlar ya da böyle e, denemek isteyenlerin de başına bir takım musibetler, bir takım gizemli olaylar geldiği de halk tarafından konuşuluyor.
Pilava, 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 pilava. Haydi. Pilava, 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 pilava. Haydi pilava, pilava, pilava.
Bu zile basmayacak mısın abi?
Evet abi, pardon unuttum. Pilava, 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 pilava. Pilava, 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 pilava. Pilava, pilava, pilava. Haydi pilava, pilava, pilava. Haydi pilava, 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 pilava. Pilava, pilava, pilava. Pilava, pilava, pilava. Haydi pilava, haydi pilava. Pilava, pilava, pilava. Pilava, pilava, pilava. Haydi pilava, pilava. Haydi pilava, pilava, pilava. Haydi pilava, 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 pilava. Pilava, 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 pilava.
Pilava, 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 haydi pilava, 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 haydi pilava, pilava, haydi pilava, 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 haydi pilava, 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 haydi pilava, pilava, pilava. Pilava, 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 haydi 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 pilava, pilava.
Pilava, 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 pilava.